Victoria Çiçeği. Her insanın başına bir isim bela olabilir. Bazılarını ömür boyu kabus gibi takip eden isimler vardır. Bazılarına ise unuttuk dedikleri anda musallat oluverirler. Yaşıyorsan bunlara katlanacaksın. Katlanmazsan tadı olmaz ömür denilen geldi geçtinin. Mutlu Usta'nın başına musallat olan isim Victoria. Bula bula bu ismi buldu. Herkes uslu uslu yolunda giderken o uçuruma attı kendini. Şöyle yerli bir isimden kabus edinse kendine olmaz mıydı? Ayşe mesela. Sapsade. Huriye, su gibi. Zümrüte bulaşsa belanın adı İkbal olurdu. Ha bunlar olmadı git kardeşim bir Ayfer bul kendine. Hadi biraz fettan olsun diye Sevtap filan edin. Kadın kısmının bazısına fettanlık yakışıyor ki öldürücü zehir olur. Hadi denk gelmedin Sevtap'a, İpek'le soydaş olan Nermin'i dola boynuna kement diye. Güle oynaya git karmaşanın üzerine ondan sonra. Ordularla savaş, dağları serpuş diye başına tak. Hiç mi yurdumun ismi kalmamıştır ortada? Cinsi latife onca güzel isim koymuş aziz milletimiz. Yeni yeni cins isimler inşa edip şahısları adlandırıyoruz güpgüzel. Narem diyor bir anne kızına. Na kendi isminin ilk hecesiymiş. R kocasının isminin ilk hecesi. Nalan'la Remzi'dir bunlar varsan baksan. Nalan da yakıcıdır en zaliminden. Mutlu Usta niye kendine bir Nalan bulmamıştır? Nalan dolu dolu çıkıyor insanın ağzından. Ne yüdü belirsiz Victoria öyle mi ya? Tekinsiz bir şey oluyor söyleyince. Bu İngiliz milleti işi bilmiyor. Victoria İngiliz mi peki? Daha oraya gelmedik. Az sonra geleceğiz. Mutlu Usta eskiden çok utanırdı. Utancından insanların yüzlerine bakamadığına şahit olunmuştur. Şimdilerde utanmıyor desek yalan olur. Hem koskoca Mutlu Usta'ya büyük ayıp olur. Fakat o güzelim örtü eskimiştir. O müstesna çatı su alıyordur. Cebimiz para görsün ve babamıza hayrımız dokunsun diye birkaç arkadaşıyla birlikte çıktığı yol onu sahil kentlerinden birine götürmüştü. Bu memleketin işsiz gençlerinin çoğu sahil kentlerine iş bulma umuduyla uğramıştır öteden beri. Mutlu Usta devasa bir otelde iş bulmuş. Tuhaf bir üniforma giymiş ve öteye beriye koşturmaya başlamıştı. Fakat utancından ve de güzel ahlakından dolayı dal gibi kızlara doyasıya bakamamış, cıbıldak ecnebi karılarının yanlarından geçerken yerlere bakıp çıkmıştı. Kulağına küpe olsun maksadıyla namahremin topuğuna dahi bakılmaz diye kim demişse zamanında Mutlu Usta kendi terinin içinde boğulmak üzereydi. Üstüne dil bilmez, hal bilmezken ecnebi karılarının kendine bakıp bakıp gülmeleri ağrına gidiyordu. 3-5 gün sonra dayanamayıp işten ayrıldı. Utancı galip gelmişti. Baba ocağına geri döneceği sırada bir arkadaşı, Tam sana göre bir iş var deyip onu çiçek ihracatı yapan biriyle tanıştırdı. Adamın şehrin dağa bakan tarafında çiçek seraları vardı. Çeşit çeşit çiçekler yetiştirip dünyanın her yanına gönderiyordu. Mutlu Usta sonunda gönlüne göre bir iş buldu. Geceleri çiçek seralarına bekçilik edecekti. Gündüzleri belli vakitlerde seralarda çalışacak ve bunun için ek ücret alacaktı. Seraların arka tarafındaki çatısı kiremitli, 3 odalı bir evde tek başına kalacaktı. Mutlu Usta'nın keyfine diyecek yoktu şimdilik. Patron iyiydi, iş güzeldi, utanılacak, sıkılacak bir durum yoktu ortada. Gece olunca elde çiftesi, belinde dolu harbisiyle seraların etrafında dolaşıyordu. Zamanla işe iyice alıştı. Gündüzleri daha çok çalışmaya başladı. Çiçekleri çok sevmiş, kokularını ayırt etmeye başlamış, kesim zamanlarında elinde makasla üzülmeye kadar vardırmıştı işi. Güldür, karanfildir, sümbüldür, nergistir derken, orkidelerin zarafetiyle yan yana dolanırken, menekşelerim diye gencecik yaşında dünya güzelliğiyle oyalanırken bir gün Victoria çıktı karşısına. Patron o gün 5 kişilik yabancı bir kafileyle geldi. Eylül'ün tatlı hüznü vardı karanfillerin renklerinde. Mutlu Usta patronun yanına vardığında karanfillerden, güllerden, yeşillenmiş kasımpatılardan, döşü sarı papatyalardan daha güzel olan Victoria'yı gördü. Dünyanın tomurcuk gülüne denk gelmiş, insanlık ağacındaki en güzel çiçeğe gözü değmişti. Mevsimleri aldatıp yetiştirdikleri onca çiçeğin cemil cümlesi itibarsızlaşmıştı birdenbire. Bu 5 kişi çiçekler hakkında araştırma yapmak için ta İskoçya'dan gelmişlerdi. Sera çiçekçiliği adı altında dünya çapında bir araştırmanın peşindeydiler, her ne işe yarayacaksa. Bu Victoria tomurcuğu İskoçya'nın bir üniversitesinde botanik ilmini öğrenmekteymiş. Mutlu Usta patronun dediklerini hiçbirini anlamadı. Bazı akşamlar evi bu kafileyle paylaşacağını öğrendi. Onlara her türlü kolaylığı sağlayacak ve her konuda yardımcı olacaktı. Mutlu Usta rehberlik yapacaktı 4 aylık araştırma süresince. Bunları duyduktan sonra utancından 2 gün insan olamadı. Victoria, "Merhaba ben Victoria" diyerek elini uzatmış. Mutlu Usta'nın titreyen elini sıkmıştı. Bu durumda nasıl insan kalınsın? Victoria İskoç'tu. İskoç da ne ki, dedi Mutlu Usta duyduğunda. İskoç dediğin en muteber çiçek olsa gerek. Yanaklarında belli belirsiz çiller olan, saçı bizim buraların bulutları gibi dalgalı ve kumralından dalgalı, apak tenli bir çiçekti Victoria. Mutlu Usta'yı utandıracak kadar Türkçe biliyordu. Mutlu Usta'yı hayretlere düşürecek kadar çiçekleri tanıyor, kendi neslinden olanları seviyordu olabildiğince. İşte Mutlu Usta, mahalleden seraya çiçek kesmeye gelen yurdumuz kızlarından birine abayı yakacağına İskoç Victoria'sını yabancılığıyla gönlünü boyamış, o günden sonra Biraz yabancı olmuş, sevdanın ecnebi olanına çatmış, çiçek rahiyaların içinde olmaz hayallerin kapısını çalmış, sevda ikliminde, düz seralarında ümit yeşertmiştir. Bir ay kadar sonra Victoria ile çatpat konuşmaya başladı. Anadolu'ya has bir karanfil türünün hangi şartlarda daha iyi yetiştirileceği ile ilgili özel bir proje üzerinde çalışıyordu kendileri. Mutlu Usta Victoria ile toprak eşeliyor, yabani ot ayıklıyor, gübre saçıyor, yemek yiyor, su içiyor, çiçek gölgelerinde dinleniyor, en beteri de beraber çiçekleri kokluyordu. Victoria'nın aksanından Mutlu Usta'nın üzerine çığlar düşüyor, anlaşılmazlıklar ve ümitler akıyordu. Git gel bunlar birbirlerine efsunlu bakmaya başladılar. Mutlu Usta'nın gözlerinde saflığın gönül onaran ışıltıları vardı. Victoria'nın bilmediği kelimeleri öğrenirken ona sarılıp öpesi geliyor, sonra tövbe ediyordu böyle düşündüğü için. Mutlu Usta günlerden bir gün Victoria'nın hiç görmediği bir çiçek buldu geldi. 5 tane küçük yaprağı olan eflatun renkli bir çiçekti bu. Adını kendi bile bilmiyordu. Yüksek yerlerde kısa otların arasında yetişirdi bu mevsimde. Can alıcı bir güzelliği vardı. Bu çiçeğin adını Victoria koydum dedi verirken. İskoç kızı milletimizin halis muhlis romantizmiyle karşılaşınca şaştı kaldı. Bir de güldü imansız. Resim yapıp aslan şaheser derler, müzayedelerde paha biçemezler. Gülmesi bitmemişken uzanıp Mutlu Usta'nın yanağından öpüverdi. Çok teşekkür ederim Mutlu diyerek. Mutlu Usta fişek gibi fezaya çıktı, yıldızları seyretti. Güneşe yakından merhaba dedi. En uçsuz kekeşanlara selam çaktı geldi. Bir kova suyla ayıtmasalar belki hiç gelmeyecekti. O günden sonra her gün Victoria çiçeğinden getirdi. Ayaklarına kara sular indi daha gide gele. Vaziyet odur, Victoria da ona gönül düşürmüştü. Ne güzel, ulan Mutlu Usta, Hatice neyin bulaydın kendini, ne iyi olurdu, çok iyi olurdu. İlk ve son el ele tutuşmaları Victoria çiçeğini verirken oldu. Kız bizimkinin ne kadar utangaç olduğunu çözmüş olduğu için bayılmayacaksın yine değil mi Mutlu diye sormuştu hecelerin bazılarını yutarak. Mutlu Usta utandı utanmasına ama bayılmadı. Victoria'nın iki elini sıkıca tuttu. Gözlerinin içine baktı. İskoç uçurumlarından yuvarlanır gibi. 3 gün sonra araştırma ekibi dönüş hazırlıklarına başladılar. Mutlu Usta ne alt yiyeceğini bilemedi. Victoria sonsuza kadar kalacak sanmıştı. Elinden ayağından can çekildi. Kanı akışkanlığını kaybetti. Gözüne ayrılık perdesi inenden fayda gelmez. Hükmünce Mutlu Usta çaresizliğin dip yanında geziniyordu. Vedalaştıklarında Mutlu Usta yerinde yoktu. Victoria'ya gitmesen diyen o değildi. Victoria'nın kitabının arasına koyduğu Victoria çiçeklerini gösterip seni unutmayacağım dediğini o duymadı. Victoria ona sarılmadı. İskoç dağlarının soğuk kokusunu o duymadı. Victoria'nın bana yaz diyerek uzattığı adresin yazılı olduğu kağıdı O almadı. Gidişine o şahit olmadı. Seher olsaydı gidenin adı, durdurması, gittiği yerde bulması kolay olurdu. Kolay olmuyor. Seher'le değil, Vildan'la evlendi yıllar sonra. Anası kızın adını ilk söylediğinde acı acı gülüp kısmetinden harflerden ve evde Vildan, gönlünde Victoria olan bir yaşayandı şunun şurası. Vildan'la Victoria unlu mamullerini açtığı ikinci yılı evlendi. Ucundan köşesinden mutlu bile oldu. Victoria'nın gittiği günün ertesinde Mutlu Usta işi bırakıyorum diye çıktı patronun karşısına. Otobüse binip İstanbul'a gitti. Halasının oğlu Üzeyir'i buldu. Üzeyir büyük bir pastane ustasıydı. Almanyalarda yaşamış, tutunamamıştı. Ondan yol yöntem öğrenip İskoçya'ya gidecekti. Çantasının küçük gözünde Victoria'ya hediye etmek için topladığı Victoria çiçekleri, gömlek cebinde Victoria'nın adresi vardı. Üzeyir, olacak iş değil seninki deyip dil döküp yalvardı. Mutlu Usta çok uğraştı İskoçya'ya gitmek için. Adamlar buldu, kısa sürede çok paralar kaptırdı. Bir defasında sınır kapısında yakalandı tam çıkacakken. Yük gemilerine gizli olarak binmenin yollarını aradı yana yakıla. Nezaretlerde yattı kalktı geceler boyu. Devletin sistemine kaçak olarak kim bilir kaç kez yazıldı. Sabıka kaydını kabartıp durdu. Victoria'ya yazdığı mektuplar zamanla cevapsız kalmaya başladı. Cevapsız acılar çoğaldıkça ülkenin sınırlarını metre metre öğrendi. Sınırlar geçilmez, devlet aşılmazdı. Bütün dönüşlerinde Üzeyir'in yanına geliyor, kaçmak için yeni bir yol tutuncaya kadar onunla çalışıyor, unlara bulanıyor, pastalara kremalar sıkıyor, baklavalara sıcak şerbetler döküyor, akıl almaz işler yapıyordu. Kendi bile farkında değildi. Eli bu işe acayip yatkındı. En çok halasının oğlu şaşıyordu. Bu kadar maharetli bir el bulmak zordu bu zamanda. Sonra Mutlu Usta tekrar kayboluyor, bazen karakollarda ortaya çıkıyordu. Gel zaman git zaman Mutlu Usta'nın ömrünü bağladığı adres silinmeye yüz tuttu. Adresi tertemiz kağıtlara yazsa, her harfinin üzerine destanlar okuyacak kadar ezbere bilse de çare bulamadı. Victoria çiçeklerini bir gün boğazın sularına döküverdi ve Üzeyir'le birlikte memlekete dönüp Victoria unlu mamullerini açtı. Ustalıkta namı çabucak yayıldı. Onun yaptığı baklavayı yılların ustası yapamazdı. Açtığı yufkayı tül perde diye pencerelere assan olurdu. Pastasından bir dilim yiyen böyle bir lezzetle tanıştığı için şükretmeye başlardı. 2 yıl geçmeden ikinci şubeyi şehrin en işlek caddesinde perdeci dükkanının çaprazında açtılar. Victoria unlu mamullerinin adını Victoria Pastanesi olarak değiştirdiler. Victoria Pastanesi'nin en güzel pastası 5 yapraklı çiçeğe benzeyen, eflatunu andıran rengiyle Victoria çiçeğiydi. Devletin patent kurumuna gidip tescil ettirdiler Victoria çiçeğini. Sipariş verenler bir dilim ya da bir porsiyon demezler, bir yaprak Victoria çiçeği diye sipariş verirlerdi. Sınırlı sayıda üretirdi her gün kıymeti bilinsin niyetiyle. Düğünlere ve davetlere asla Victoria çiçeği yapmazdı. Kalabalığın içinde heder olup gideceğinden, ziyan olacağından korkardı. Her şey güzeldi hayatlarında. Adı Vildan olan karısı hiç gereği yokken bir gün Niye pastanenin adını Victoria koydun diye sorunca huzuru kaçmaya başladı Mutlu Usta'nın. İlk önceler geçiştirdi cevabı. Vildan'ın içine düşen şüphe tohumu hızla yeşermekte, kıskançlık güneşiyle gün be gün boy atmaktaydı. Vildan her gün Victoria'yı sormakta, Mutlu Usta cevapsızlığın denizinde çırpınmaktaydı. Farklı olsun diye koyduk bu ismi dese de inandırıcı olamıyordu. Çünkü Victoria ismini karısının ağzından her duyduğunda bütün varlığı baştan aşağı titriyordu. Yüzünün rengi Eflatun'a dönüyordu. Olan bitene kendi sebep olmuştu aslında. İlk kızı doğduğunda adını Victoria koysak olmaz mı diye şaka yollu soru vermişti. Sevginin nesi vardı? Gayet güzel oldu. Victoria diye Türk kızına ad mı takılırmış? Kadın kısmı ikirciliklidir. İğne deliği kadar açık verirsen o sana ufuk genişliğinde geri döner. Vildan'ın ufuk dediği ise bizim lügatimize alınmayacak kadar geniştir. Vildan hayatını yiyip bitiren o soruyu sadece Mutlu Usta'ya sorsa iyiydi. Soruyu çeşitli şekillerde kafasında değiştirip bilgisi olabilecek olanlara sormaya başladı. İlk başta Üzeyir Usta'ya sordu. Üzeyir Usta yıllardır tembihli olduğu için akılda kalıcı bir isim olsun istedik dedi. Bu cevap Vildan'a çok tanıdık geldi. Kocasının yüzündeki gölgeyi aydınlatmıyordu. Vildan'ın rahatsızlığı kısa sürede yakınlarının rahatsızlığına, sonra tanıdıkların rahatsızlığına, en sonunda herkesin rahatsızlığına dönüştü. Bu civarın en meşhur pastanesinin isminin neden Victoria konulduğunu merak etti herkes. Victoria Pastanesi'nin ününü ün kattı bu merak. Mutlu Usta'yı bile hayrete düşürecek Victoria tahminleri çıktı ortaya. Halkımızın işi gücü yok, bilinmezin peşinde koşar zaten. Victoria gurbetçi ailelerden birinin kızı oldu. Mutlu Usta'nın düşündeki kadın oldu. Gayri meşru çocuğu var Mutlu Usta'nın. O kızcağızın adıymış diyenler türedi kısa sürede. Yemin billah edip İstanbul'da Mutlu Usta'yla el ele görenler bile çıktı Victoria'yı. Postacı Necdet kaç defa yabancı ülke adresi mektuplar getirmiş Mutlu Usta'ya. Bunu kimseye söylememiş şimdiye dek. Postacı Necdet öleli 3 sene oluyor. Garibim bu sır kendisiyle birlikte götürmüştü sanki devlet sırrına sahip çıkarcasına. Toplumun baskısı o kadar arttı ki pastaneye gelenlerin bazısı Victoria kim diye sormaya başladılar sipariş verirken. Vildan o günlerde kendi başlattığı bu kargaşanın etkisiyle nüfus müdürlüğüne kadar gitti. Mutlu Usta'nın soy kütüğünde ecnebi bir isim bulurum ümidiyle. Kütükte karısı olarak kendi, çocuğu olarak kendinden olma iki kız görünüyordu. Aradığını bulamamanın hem huzuru hem huzursuzluğuyla döndü evine. Aynı gün Mutlu Usta pastanenin tabelasını indirip Mutlu Pastanesi yazılı bir tabela astı onun yerine. Akşam evde bahane aradı durdu karısına bir tokat atmak için. Vildan soy kütüğünün güvencesiyle ağzını açıp konuşmadı. Mutlu Pastanesi'ne kimse inanmadı. Arayan müşterilere buyurun Mutlu Pastanesi denildiğinde telefonu kapatanlar oldu. Düğünlere götürülen pastalara hem düğün sahipleri hem de konuklar burun kıvırıyordu. Victoria çiçeği siparişi verenlere olumsuz yanıt verilince bir daha uğramayız buraya diyenler çoğalmaya başladı. Mutlu Usta o kadar çabalamasına rağmen Mutlu Pastanesi'ni halka kabul ettiremedi. Kısa sürede çok zarar etti. Ama kısa sürede Vildan'ın yüzünü güldürüp az biraz rahat etti. Bir sene geçmeden Victoria Pastanesi tabelasını ait olduğu yere tekrar astı. Eski düzenine, eski ustalığına geri döndü. İnsanların merakı iyi kötü kaybolmuştu. Victoria çiçeği bütün eflatunluğuyla ait olduğu baş köşeye kuruldu. Eflatun renkli özel dolabında müşterilerini beklemeye başladı. Victoria'nın karanfil kokulu anısı için Victoria çiçeklerini bedava ikram etti müşterilerine gün boyunca. Dünya neyle zehirlenmişse zehirlenmişti. Mutlu Usta zehir içip sarhoşum diye geziyordu ortalıkta. O sarhoşlukla ortadan kayboldu. Hiç kimse nerede olduğunu bilmiyordu. Vildan'ın iki gözü iki çeşme. Her yere duyurdu kocasının gayba dahil olduğunu. Polisi, jandarması Mutlu Usta'yı arıyordu. Sonra bir gün postacı Vildan'ın eline bir zarf tutuşturdu. Vildan zarfı umutsuzca açtı. Kısacık bir not yazılıydı zarfın içinden çıkan kağıtta. Yakında dönerim, çocuklara iyi bak. Vildan yıkılacak gibi oldu. Elinden düşen zarfın üzerinde İskoçya yazıyordu büyük harflerle. Mutlu Usta'nın İskoçya'sı. Victoria çiçeğinin ana vatanı. En has memleket. Dış işlerinde Birleşik Krallığa bağlı güzelim İskoçya. Aşk İskoçyalı olunca daha mı güzel oluyor ne?